İstanbul'un neden iki ismi olduğunu hiç merak ettiniz mi? O zaman kemerlerinizi bağlayın, zamanda yolculuğa çıkalım. Bir zamanlar Bizans adında bir şehir varmış. Şimdi hızla 330 yılına gidelim. İmparator Büyük Konstantin buraya gelip şehrin adını Konstantinopolis olarak değiştiriyor. Çünkü haritada izini, daha doğrusu ismini bırakmak istemiş. Yüzyıllar boyunca şehrin stratejik konumu onu kültürlerin, dillerin ve isimlerin bir araya geldiği bir yer haline getirdi. 1. yüzyıla gelindiğinde yerel halk şehre İstanbul demeye başladı. Bu isim Yunanca Eistin Polin yani şehre anlamına gelen bir ifadeden türemiş. 1930 yılında Türkiye hükümeti ismi resmileştirdi. Elveda Konstantinopolis, merhaba İstanbul. Bu şehrin ismi zengin ve katmanlı tarihini yansıtıyor. Bu zamanda yolculuk macerasına katıldığınız için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.